Beni lekeledi. Yarım milyon zarara uğrattı. Kayıplarıma güldü. Kazançlarımı alaya aldı. Irkımı hor gördü. İşimi baltaladı. Dostlarımı soğuttu. Düşmanlarımı kızıştırdı. Niçin mi yaptı bunları? Yahudiyim de ondan. Yahudinin gözleri yok mudur? Yahudinin elleri yok mudur? Yahudinin uzuvları, boyu, posu, duyguları, coşkuları, sevinçleri tıpkı bir Hristiyan gibi aynı yemeklerle doymaz mı? Canını aynı silahlar acıtmaz mı? Aynı hastalıklarla boğuşup aynı ilaçlarla sağlığına kavuşmaz mı? Aynı kış ayazında üşüyüp aynı yaz sıcağında terlemez mi? Bizi bıçaklasanız kanımız akmaz mı? Bizi gıdıklasanız gülmez miyiz? Bizi zehirleseniz ölmez miyiz? Bize haksızlık edecek olsanız öcümüzü almaz mıyız? Başka her bakımdan sizin gibiysek bunda da size benzeriz. Bir Yahudi Hristiyana haksızlık edecek olsa ne gelir başına? İntikam. Peki bir Hristiyan bir Yahudiye kötülük edecek olsa gene Hristiyan gelenek göreneklerine göre ne olmalıdır cezası? Elbette intikam. Bana öğrettiğiniz kötülüğü ben de yaparım. Çetin olur ama aldığım dersin daha iyisini veririm.